Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Sonic GT'yi inceliyor olacağız ve bu sefer Mighty ile oynuyor olacağız.
You line 'em up, I'll knock 'em down.
Efendim, Mighty'nin ne özellikleri var, nasıl şeyler yapabiliyor, hemen hepsini şey yapacağım. Sizlere anlatacağım. Şöyle bir ilk önce karakterimize bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel parlak bir kabuk yapmışlar kendisine. Gayet güzel tasarlanmış bu arada hani 3D'de. Bir ara ben hatta hatırlarsanız Mania'da hani sormuştum hani hangi karakteri görmek istersiniz bu Sonic Mania'dan 3D oyunlarda falan diye. Bu şekilde de Mighty'nin nasıl bir şey olduğunu, en azından 3D oyunda nasıl performans sergileyeceğini de denemiş olacağız aynı zamanda. Hani o soruyu da aynı şekilde burada cevaplıyor olacağız. Peki Mighty neler yapabiliyor? Hemen onu söyleyeyim. İlk önce Bounce Attack var şu şekilde. Sonic'te de olduğu gibi. Ve Drop Dash benzeri bir özelliği var ama tam olarak Drop Dash'le aynı şeye sahip değil. Nasıl diyeyim? Bu birazcık daha hızlı bir şekilde yere inmeyi amaçlıyor gördüğünüz gibi. Bizi hızlandırıyor ama hızlandırması şeyle alakalı değil. Spamlenebilecek bir şey değil. Biz ne kadar yukarıdan aşağı inersek gördüğünüz gibi o kadar fazla. Hani ne kadar havaya çıkarsak o kadar fazla hızlanıyor. Aslında Sonic'in Drop Dash'inden çok çok daha iyi bir özellik. Ama yani Sonic'i en azından normal bir yolda şu şekilde hızlı hızlı spamleyip atabileceğiniz bir özellikken Mighty'ninki birazcık daha böyle yüksek yerlerden ya da daha farklı platformlardan şey yapmanıza, nasıl diyeyim, şey yapmanız, skill'e atmanız karşılığında sizi ödüllendiriyor. Sonic'in Drop Dash'i birazcık daha şeyken, yani genelde yapılabilecek bir skill'ken bu birazcık daha duruma bağlı bir skill oluyor. Ha yine hızlandırıyor mu? Evet hızlandırıyor ama yani bakın mesela Mighty'ninkine ne kadar yukarıdan zıplarsanız o kadar hızlı bir şekilde toparlayabiliyorsunuz karakterinizi. Şuradan geçeceğim. Aa, ağaca çarptık. Ya yine güzel toparlıyor hızını. Ne kadar az hani küçük yerlerden zıplasanız da. Ama yani birazcık daha durum odaklı Mighty'nin bu özelliği. Şöyle bir bakalım Light Speed Dash'imiz var mı? Evet, Light Speed Dash'imiz de var.
Ya Sonic GT'nin şu olayını çok seviyorum. Yani hızlı hissettirme konusunda çok başarılı. Yemin ediyorum aşırı başarılı. Yani nereden baksan hiçbir Sonic oyununda olmayacak kadar güzel hız hissiyatını bu oyunda yaşıyorum. Yani fanlar yapacağı şeyi biliyor yani kesinlikle. Yani ne istediklerini biliyorlar. Nasıl yapacaklarını biliyorlar bunun. Oba. Birazcık fazla kaçırdık gazı. Şu şekilde geçelim. Yani nasıl yapmaları gerektiğini biliyorlar. Bölüm dizaynları falan da fark ettiyseniz yine hani bizim hızımızı toparlamamız üzerine çok güzel bölümler var. Yani hemen hızlı bir şekilde kendi hızınızı toparlayıp şey yapabiliyorsunuz yani. Çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz diğer oyunlara nazaran. Hani Sonic'in boost üzerine olan bölümlerinde biliyorsunuz ki şeyi yaparsanız, hani hızınızı kaybederseniz boost harici bir hız toplama mekaniğiniz yok. Ve bu oyunu yavaşlatıyor. Bayağı bir yavaşlatıyor. Ama bunda böyle bir şey yok. Yani bir şey olursa en kötü ihtimalle hani bir yerden yavaşlarsanız mesela şu anda olduğu gibi şöyle hemen bir tane çak hop hızlandım mesela. Ve ya da mesela gördüğünüz gibi çok güzel bir eğimli bir yer var. Buradan hiç olmadığı kadar hızlanabiliyorsunuz şuradan. Mesela bölüm dizaynları harbiden çok iyi bu arada ya. Hani şimdi Sonic dışında bir mesela Sonic daha hızlı bir şekilde hızını toparlayabiliyordu. Buradaki karakterlerden de yine aynı şekilde şey yapabildiğiniz, yani sadece Sonic'e özel bir şey olmadığını ve harbiden bölümlere özel bir şey olduğunu fark edebiliyorsunuz. Yani bölümlerin güzel olduğunu fark edebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şu hıza bakar mısın ya? Hani hangi boost'ta şunu hissedebildiniz? Şuraya bakar mısınız? Şuraya. Baba. Hiç hız kesmeden, hani sıfır hız kaybı. Mesela Sonic Lost World'da yapamadığım şeyi, neydi onun ismi? Duvar koşusunu da demin burada yaptım ve hani nasıl yaptığımda da pek şey yapamadım, kestiremedim. O da bir şeyi de. Şuradan geçelim. Şurada yol varmış, hop.
Dediğim gibi yani Boost'un hani geçen şeyde Boost muhabbeti yapmıştık biliyorsunuz ki. Hani Boost'un sağlayamadığı birçok şeyi burada gördüm. Ve bu arada gördüğünüz gibi aynı Sonic Mania'da olduğu gibi, bak gördüğünüz gibi şey yapmadım. Hiç herhangi bir şekilde şey kaybetmedim. Ring kaybetmedim kalkanımın olmamasına rağmen. Onu söylemeyi unutacaktım az kalsın Mighty'de. En önemli özelliklerinden bir tanesi. Zıpladığınız veya şey yaptığınız takdirde, roll yaptığınız takdirde, yani yuvarlandığınız takdirde hiçbir şekilde ring kaybetmiyorsunuz. Aynı Mania'da olduğu gibi. Az kalsın tıklayamayacaktım bu arada ya. Ve böylelikle de geçmiş oluyoruz bu bölümü. Bakalım ne alacağız. Aa, S alamadık ya. Hilltop son oynamıştık. Sunset oynayalım. Bakalım burada nasıl bir performans sergileyecek. Yapma be. Kaçırdım orayı. Şuradan gidelim. Geçenki şeyde buradan gitmemiştik. Bakalım farklı yolları kullanmak nasıl şeyler verecek bize yani. Daha düzgün kestirmeler falan var mı acaba? Hemen bak, oyunun tek bir sıkıntısı var, onu söyleyeyim. Şimdi doğruya doğru konuşalım. Homing Attack çok yavaş. Ha, olması gerektiğinden çok çok daha yavaş. Her şey çok hızlı. Mesela diyelim ki işte şey filan. Bakın mesela şuradaki olduğu olaylar gibi. Hani her şey çok hızlı ama Homing Attack bütün özelliklere karşı çok yavaş kalmış. Bunun birazcık hızlandırılması lazım. Aa, bu ben oradan gidecek yer var zannettim ya. Aa, boşu boşuna bütün hızımı kestim. Aa, tepeye kadar çıkarım diye düşündüm. Belki zıplama tuşuna basmadığımdan dolayı da olabilir ya. Ha, keşke hızımı kesmeseydim. Yine aynı haltı yedik ya. Şurada bir hızlanmamız yok mu? Hop.
Çok güzel ya. Harbiden aşırı eğlenceli bir şey ya. Yani şu hız hissiyatı hiçbir oyunda hissetmedim şu ana kadar. Yani Sonic GT kesinlikle hız konusunda normal kendi oyunlarını, yani Sonic'in kendi oyunlarını aşmış bir durumda. Aşırı güzel bir hissiyatı var. Yani yuvarlanıyorsunuz filan, hani şeyi filan boş verdim. Sonic Battle'ları boş verdim. Hani onda da yine aynı şekilde şeyden hızlanarak, eğimli yerlerden hızlanarak mesela şey yapabiliyorduk. Hızlanıp işte rakiplerimizi geçebiliyorduk. Ama ondaki de bambaşka bir derecede ya şu. Şuraya bakar mısın ya? Şimdi mantık olarak hiçbir şey bizi... Evet, ringleri dökmüyor ama bizi yavaşlatıyor. Okey. Uhu, şuraya bak ya. Oğlum aşırı eğlenceli bir şey ya. Şunun zevkini tatmanız lazım arkadaşlar. Yani acilen. Zaten bu arada Lightspeed Dash'e basmama rağmen galiba mouse tuşuna tam basamadım ama ben de şey yapamadım. Evet, çok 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 gaza geldik orada ya. Birazcık yanlış yere kırdık bir tık. Beni hızlandıracak bir şey yok mu ya? Ha, şurada ha. Oy! Bombaya girdik. Evet, onları da ne yaptığını anlamış olduk en azından. <laughs> Ben de diyordum acaba onlar ne yapıyor? Azıcık da ring alalım ya. Bakın gördüğünüz gibi mesela Sonic buradan çok hızlanabiliyordu ama biz burada birazcık daha gördüğünüz gibi ağır kalıyoruz. Yani ne kadar fazla aşağı inebileceğimiz bir şey varsa o kadar fazla hızlanıyoruz. Karakter birazcık yamuk mu duruyordu?
Out of my way.
Lan düşüyordum.
Az kalsın düşüyorduk ya. Birazcık odaklandım ve çünkü cidden oyun büyülüyor yani bir süreden sonra. Sonic'te olmadığım kadar şeyim ya şu an hızlıyım yani, şuraya bakar mısın? Rolladığımdan dolayı herhalde. Şu beceri bayağı işe yarıyor. Ah, keşke yandan atlasaydım. Çok iyiydi ya. Çok güzel bir deneyimdi bence. Abi yani denemeniz lazım. Harbiden denemeniz lazım. Bilmiyorum videoda ne kadarını hissedebiliyorsunuz ama o şey, o hız, şu yuvarlanma olayı falan bitiriyor beni tamamen.
Oh, yeah!
Yani Sonic oyunlarını neden sevdiğimi tekrardan anladım. Öyle söyleyeyim yani. Teşekkür ederim Sonic GT. Neden tekrardan bana hatırlattığın için. Yani Sonic oyunları o kadar, özellikle 06'dan sonra o kadar garip yerlere gitti ki hani o eski oyunların o yuvarlanma filan şeylerini filan özlemişim. Yemin ediyorum özlemişim ya. Ama tabii Adventure oyunlarından daha güzel olmuş. Ben açıkçası söyleyeyim yani. Adventure oyunlarından daha güzel bir oynanışı var. Ya şu anda tabii ki de şey oyunları arasından, neydi onun ismi? Eski oyunlar arasından en sevdiğim, eski oyunlar demeyeyim, orijinal oyunlar arasından en sevdiğim hala Adventure. Ama bu oyun cidden Adventure'dan çok daha güzel bir oynanış sunuyor size. Yani şu yuvarlanma hissiyatı beni bitirdi. Beni bitirdi, çok harika. Bakalım diğer bölümlerde neler olacak. Diğer karakterlerde nasıl özellikler var bilmiyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.